Yani feyda. Şu an em şeş sed insan em çine gundekî sadece şahsekî em görüşmüş dibin û em derkevin ya bu kadar insan ki fazla. Her aday ji xwe re digere û programa xwe dibêje û wadê xwe dikin, soza didin. Vêca em jî em hatine ne ku em tebî ti partiya, ti insana, ti adaya em seba bikin. Em sadece em xwe anlatmış dikin. Em dibê vêga daxwaziya me ev e. Ez bağımsız adayım. Kurê rahmetli Salih Gök'üm. Û partiya me ji HÜDA PAR'ê yalnız ji ber barajê bağımsız olarak em ketin hem Diyarbakır hem jî Batmanê. Vêca nêta me xizmet e. Di mesela Cumhurbaşkanlığı de ji xwe kî desteklemiş, kim desteklemiştir. Ew serbest bir meselede. Fakat em dixwazin jî ji bo wekaleta Batmanê en insanê durust em wana tercih bikin. Ew insanê ku hakikaten ji bo me bişuxile. Yani kimseyle ne husumetimiz yok. Allah şahittir. Ew jî insanê me ne. Onlar da bizim akrabalarımız, komşularımız, mesai arkadaşlarımız. Fakat vallahi em dixwazin ku ji vî fikrê pis derkevin. Yani sandık kurulmayacak köy var mı?
Geçen sene bize talep etti, biz kabul etmedik.
Değil mi? Bu işin yani formülü budur. Benim dürüst, doğru, itimat ettiğim, gerçekten bana hizmet edecek olan, bana hizmetkar olacak. E ya şimdi Nabi vekile, dibe Batman milletvekili. Örnek yapın.
Piştî ku ev dor ev dor têdir me.
Em bağımsız olarak görünüş, belki baraj problemi tünde. İnşallah. Ji ber wê jî em dixwazin ku birayê me di Batmanê jî me desteklemiş bikin inşallah. Bunu nasıl ki? Doktor Aydın Gök.
Nana he. Ya ye got gofev le le.
Beni tanıyan Me biyaye, me biyaye.
Salah Goka. Ev jî birayê wî ya, wekî jî ma jî
Kurê rahmetî me Salih Gök. Kolay gelsin. Afiyet olsun. İyisin inşallah. Erdem nasıl araştırma? Tecrübe edin en azından. Cumhurbaşkanlığında zaten e, biz de seksen bir yılında demişiz. Camire vereceğiz inşallah. Merhaba. Kolay gelsin.
Rahmetullahi bereket ser çavan xeyratın ser çavan.
Baş inşallah. Kolay gelsin canım.
Başın ser çavan xeyratın.
Diyoruz beşten biri biz olalım. En azından biz de tecrübe edelim yani.
Evet, tecrübe etmek lazım. Aynen doğrudur. Allah
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kavak ve bereket versin. Başım. İnşallah.
Hangisi alo? والله راح طلبوا شيات منه راد يا اخي من ديجي ان شاء الله.
سلام عليكم.
مجبور.
İyisin inşallah.
Allah var etsin. Elhamdülillah.
E, bağımsız aday olarak Evet, destek bekliyoruz inşallah.
Biliyoruz. İnşallah.
Salih Gök denendi. Allah'a hamdolsun. Gerçi ömrü vefa etmedi. Fakat Batman'ın çehresini değiştirdi. Ve bize sadece miras olarak doğruluğu bıraktı.
Yani yıllardır, dört beş yıllar birilerini böyle koyuyorsunuz. Hiçbirini hiçbir şey yapmıyor. Ya kardeşim bir dört beş tane bizi de tanıyor.
Bugün e, seçim çalışmalarımız kapsamında Hasankeyf ilçemizi ziyaret ettik. Tabi bu arada e, Hasankeyf'in bir kısım köylerini de ziyaret ettik. E, köylerimizle görüştük, buluştuk, destek istedik. Ayrıca e, bir taziyeye gittik. Hasankeyf merkezde de esnafımızı ziyaret ettik. Bundan önce de e, yaklaşık iki üç ay önce yine e, Hasankeyf'te esnafımızı ziyaret etmiştik. O dönemde bayağı sıkıntılıydılar. Çünkü tam da e, özellikle iş mevsiminde, yani e, iş turizme açık olan e, Hasankeyf'imizde esnafımızı daha çok e, ticaretini canlandıran e, iş turizm mevsiminde e, esnafı tasfiye etmek istediler. Yani yeni Hasankeyf'e taşımak istediler. Fakat esnaf bu konuda da e, muzdaripti. İşin doğrusu biz de o zaman dile getirmiştik. E, bugün için e, sevindik, yani bunu ertelemişler. E, fakat yine de işler durgun. E, esnafımız yine bundan muzdarip. E, kendileriyle görüştük, desteklerini istedik. E, İnşallah büyük oranda destek vereceklerini söylediler, destek sözü verdiler. E, köylerimizde de yine e, gezdiğimiz köylülerimiz, vatandaşlarımız o konuda e, önemli oranda destek sözü verdiler. E, İnşallah hayırlara vesile olur. E, Hasankeyf merkez ve köylerinde de bir önceki seçimde aldığımız oy oranını inşallah katlayacağız diyoruz.